Merhaba. Bu videoda daha önce canlı yayınlarda bahsettiğim, web sitemde iki tane yayın, yazı yayınladığım bir narsistle ilişkide olmak ya da bir narsiste hayatına çekmekle ilgili konuyu anlatmak istiyorum. Genellikle bana gelen sorular içerisinde şöyle bir şey var. Hayatımda beni önemsemeyen, beni ciddiye almayan ama vazgeçemediğim, bırakamadığım insanları çekiyorum. Aslında narsistin profilini çizmeliyiz ilk önce. Bir narsist kimdir? Ben bunu bir çocuk ve anne metaforuyla anlatıyorum. Narsist kişilikler daha çok çocuklukta takılıp kalmış ya çocuklukları çok taçlandırılmış, çocukluk döneminde çok büyük övgü görmüşler, ilgi görmüşler, o ilgiyi tekrar arıyorlar ya da çocukluk döneminde ebeveynlerinden bir tanesinden yeterince öz bakım alamamışlar. İstedikleri ne? Mitolojideki hikayeyi hatırlarsak eğer bize çok güzel anlatıyor. Narkisos çok yakışıklı ve hiç kimseye yüz vermeyen bir gençtir. Bir gün bir su perisiyle karşılaşır ve su perisi ona aşık olur. Narkisos ilk başta ona ilgi gösterir. Karşılıksız değildir. Etkilenir ve peri bundan çok çok ama çok etkilenir. Narkisos'un ilgisi kısa sürelidir. Peri onun peşine düşer, izler. Narkisos daha sonra nergis çiçekleri adını alacak çiçeklerin yanında suyun kenarında kendisinin suya yansıyan aksını görür. Ve Narkisos suyun kenarına gelir ve bir anda kendisini görür. Çok etkilenir. O kadar yakışıklıdır ki gördüğü. Perisi onu arkadan izlemektedir. Onun ilgisi hiç su perisinde değildir, hep kendindedir. Su perisi onu izler, Narkisos kendisini izler. Narkisos o kadar kendinden geçer ki artık başka hiçbir şeyle ilgilenmez olur ve gittikçe erimeye başlar. Onu arkasından izleyen su perisi de aynı şekilde. Şimdi narsistlerle ilişki kuranlarımız, narsistleri hayatına çekenlerimiz de aslında o ilk karşılaşma anındaki gibi ilk önce ilgiye tav olurlar. Narsistler ilk önce çok yüksek ilgiyle gelirler. Sizi çok, kendinizi çok iyi hissettirirler. Sanki dünyadaki en önemli varlık sizmişsiniz gibi. Sonra birdenbire bir süre sonra bu ilgi kesilir ve sizin içinizde şöyle bir his uyanır. Ben bir şey yapmış olmalıyım. Biraz daha ilgilenirsem, biraz daha nokta nokta yaparsam ilişkimiz eskisi gibi olacak. Narsist için aslında sizin hiçbir öneminiz yoktur ama sizin ilginizin önemi vardır. Onlar ilgiyi severler. Üzerlerinde ilgi olmasını severler. İşte burada tam anne ve çocuk metaforu tam işe yarıyor. Çünkü narsistle iletişim kuranlar, narsistleri hayatına çekenler aslında birazcık böyle ebeveynlik yapmak isteyen, empati yeteneği yüksek, başkalarının duygularını çok iyi algılayan insanlardır. Neden böyle yaparlar? Onlar da büyüdükleri sırada ebeveynlerine ebeveynlik yapmışlardır bir anlamda. Yani onları o kadar iyi gözlemlemişlerdir, o kadar iyi bulundukları ortamını sezgisel olarak algılamışlardır ki ne yaparlarsa sorun çıkmaz ya da sorunu nasıl çözerlerse ortam daha uyumlu hale gelir. Uyumlanmışlardır yani. Uyumlanmayı öğrenmişlerdir. Başkalarının duygularına karşı çok hassastırlar. Başka bir de tabii kendilerine değil karşılarındakini önemserler. Önce sen. Önce sen diyen tabii ki önce ben diyenle buluşacaktır. O yüzden Önce başkasına, başkasının duygusuna odağını vermiş olan, başkalarının ne yaşadığını hemen sezinleyebilen, onların sorunlarını hemen algılayabilen, birazcık da böyle sorun çözmeye meyilli insanlar sorunlarını başkasına devretmeye meyilli olanlarla buluşuyorlar. Bir narsistle empat diyorum, empati kurma yeteneği yüksek ya da işte kendini gerçekleştirmek yerine başkalarının hayatlarını kontrol etmeyi seven, başkalarının hayatlarına adanarak yaşamayı seven insanların bir araya gelmesinde tıpkı bir çocuk ve annenin bir araya gelmesi gibi bir durum vardır. Burada emek vermesi gereken kişi, anne formundaki kişi duygusal zekası, duygusal algılaması yüksek olandır. Kendini adayan, kendiyle değil başkasıyla ilgilenendir. Peki çocuk olarak, metafor olarak çocuğu kullandığım narsist ne ister? Benle ilgilen. Tıpkı bir çocuğun annesi tuvaletteyken, uyku, uyurken ya da çalışırken hiçbir önceliği annesine vermemesi gibi narsist için de karşısındakinin ne yaptığının hiçbir önemi yoktur. Öncelik kendindedir. Bir an önce kendi istediklerinin yapılmasını ister. Anne ne yapar? Çocuğunu mutlu ederse, çocuğunu rahat ettirirse her şeyin iyi gideceğine inanır. Ama eğer bu sürekli talepkar olan, sürekli sorunla ya da e, herhangi bir şekilde sevimlilikle ilgi kuran narsistin ilgisi sürekli annesinde kalır mı? Kalmaz. İhtiyaçları giderildikten sonra kendi dünyasına geri döner. Herhangi bir zamanda size önce çok değerli, sonrasında da değersiz hissettiren, kendinden başkasını düşünmeyen, önceliği kendinden başkasına veremeyen, sizin sorun olduğunuzu düşünen birileri varsa dikkatinizi birazcık vermenizi rica ediyorum. Narsistlerle ilişkide eğer onların sizin üzerinize yaptığı eleştiriler üzerine bir ilişki bağı kurduysanız hiçbir zaman kendinizi değerli hissedemezsiniz. Onlar değersizleştirerek, yetersizlik hissiyle ilişkiyi yönetirler. Bunu isterler çünkü içeride yetersiz ve değersiz hissediyorlardır. O ilgiye muhtaç halleri ilgiyi kendilerinde tutabilmek için ya aşağılayarak ya da aşırı överek gelecektir. Aşırı övüldüğünüz zamanlarda ilişkinin iyiye gittiğini düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Kısa bir süre sonra sizin ilginiz onu doyurur, tıpkı bir çocuk gibi. Sonra dikkati elinde olmayana ya da çözmek istemediği sorunlarına ya da kendine odaklanır. Benimle ilgilen, benim sorunlarımı gider. Kendinizle ilişkinizi sağlamlaştırmadığınız sürece ister ikili ilişkilerde ister sosyal ilişkilerde bu tarz insanları hayatınıza çekmeniz çok mümkün. Kendini gerçekleştirmek istemeyen, kendi gerçeklerinden kaçan insanlar kendilerinden başkasını düşünmeyenlerle buluşuyorlar. Yani ego alanını tam olarak kuramamış, önce ben diyemeyenler, önce ben, sadece ben, yalnızca ben diyenlerle buluşuyorlar. Benim size tavsiyem şu olur. Herhangi bir şekilde çatışma üzerine kurulmuş ilişkiyi değiştirmek istiyor iseniz, yani sürekli edilgen bir şekilde yanıtlamak, o eleştiriyi karşılamak sizi yorduysa eleştirileri kabul vererek değerlendirin. Şunu yapamadın, bunu mu giyip gideceksin? Bu ne üstündeki böyle? Saçlarını bu renk mi yaptın? Kusura bakma ama bu yemek olmamış. Ha, çok güzel ama dışarıda yiyelim istersen.
Yani ufak ufak fark ettirmeden size yapamamışsın, olmamış, onaylamıyorum diyen birisi varsa durup şunu düşünmelisiniz. Sizi de onaylamayan bir ebeveyniniz vardır herhalde. Onun onayını almaya çalışıyorsunuz. Onay isteğini bırakın, ikna isteğinizi bırakın, özgürleşirsiniz. Sizi eleştirdi mi? Olmamış. Bu ne böyle? Bu renkleri niye böyle karıştırdın? Olabilir. Ben böyle istedim ya da böyle seviyorum deyip çatışmayı kesin, devam ettirmeyin. Çünkü üç cümleden fazla tartışma arkasından çatışmayı ve en sonunda savaşta olma halini hissettirir. Bu karşınızdakini ikna etmeye çalışıp onu düzelteceğinize inanıyorsanız, çünkü narsistlerle ilişki kuranlar onların hayatlarını düzeltebileceklerini düşünürler. Yani şöyle şöyle olursa düzelecek, böyle böyle olursa aslında ilişkimiz daha düzenli olacak. Ondan sebep işten, paradan, annesinden, eski sevgilisinden, şundan bundan, onların hiç bahaneleri bitmez. Her zaman suçlu dışarıdadır ve narsistlerle ilişki kuranlar için de her zaman suçlu kendileridir. Suçu kendinizde aramayı, kendinizi her şeyden sorumlu tutmayı bırakırsanız, hayatı akışa bırakırsanız, kendi alanınızda kalmayı hatırlarsanız, müdahaleci, kontrolcü tavrınızı değiştirerek hayatın akışı içerisinde sadece ve sadece kendi kararlarınızı kontrol etmeye başlarsanız, sizi kontrol etmeye çalışan, sizin öz değer algınızla oynayarak adeta sizi kendine adanmış bir, tırnak içinde söylüyorum, hizmetkar yapan bu ilişkilerden özgürleşebilirsiniz. Kendimizi özgür hissettiğimiz, olduğumuz gibi kabul gördüğümüz, kabul eden insanlarla buluşabilmemiz için önce kendimizi olduğumuz gibi kabul etmeliyiz. Hatamızla, hatamızla, yapabildiklerimizle, yapamadıklarımızla. Ama eğer biz herhangi bir şekilde dışarıyı değiştirebileceğimizi düşünüyor ise değişime dirençli ve bizi değişemeyeceğimize inandıracak ilişkilerle bağ kurarız. Son bir özet vereyim. Eleştirilere karşı açık olun. Kendinizi başkalarının gözü üzerinden değerlendirmeyi bırakın. Kendi seçimlerinizi, kendi kararlarınızı kabul edin ya da kararlarınızın arkasında durun. Yanlış yapma, hata yapma payınızı kabul edin. Başkalarının hayatlarına müdahale ettikçe müdahale göreceğinizi hatırlayın ve enerjinizi, gücünüzü, neşenizi, zamanınızı öncelikle kendiniz için değerlendirin. O zaman narsistlerle kurduğunuz ilişki tıpkı bir anneyle çocuğun ilişkisi gibi disipline olur. Onlar sizin hayatınıza doğru gelse de, hatta hayatınızın içinde olsa da uyku eğitimini verdiğiniz çocuk gibi ona ne kadar zaman, ne kadar zaman ayıracağınızı, ne kadar öz bakım vereceğinizi hatırlarsınız. Yani karnını doyurduğunuz, altına aldığınız, duygusal olarak beslediğiniz ve uykuya bıraktığınız çocuğunuz şımarıkça sizi geri çağırıyor ise içiniz rahat bir şekilde hayır demeyi öğrenirsiniz. Ama o her çağırdığında ona doğru koşuyor iseniz o zaman o ilişkinin yöneteni karşınızdaki yönetileni siz olursunuz. İlişkilerde özgürleşmek ve kendimizi olduğumuz gibi kabul etmek niyetiyle. Hoşça kalın.